Selamun aleyküm. Müşterimiz şu gördüğünüz ayakkabıdan sipariş vermişti. Birkaç gün önce ayakkabı eline ulaşır ulaşmaz abi dedi bana aynısından hemen gönderiyorsun dedi. Paketle gönder dedi. Şimdi bunu müşterimize göndereceğiz. Arkadaşlar bu gördüğünüz ürün ortopedik ve akıllı taban. Bakın. Orijinal ürün, gerçekten çok güzel, çok kaliteli. Bizzat kendim giydiğim bir ürün. Ortopedik ürün ve orijinal. Bakın fiyatını size göstereyim. Bakın şurada fiyatı yazıyor. dokuz yüz lira arkadaşlar. Biz dokuz yüz lira yerine sadece altı yüz liraya gönderiyoruz. Nasıl mı paketleyip gönderiyoruz? Haydi hep beraber izleyelim.
شايفة حنية أبويا وانت هنا معايا، بدعي من جوايا تجمعني الأيام دي، ربنا يقبل دعايا، عايشة حالة حب.
Şu şekilde paketleyip müşterimize gönderiyoruz. Siz de sipariş vermek istiyorsanız profilimizdeki WhatsApp numarasından sipariş verebilirsiniz. Takip etmeyi unutmayın. Buyurun efendim.